Zeynep yıldızları çok severdi. Her gece pencere kenarına oturur, onlara fısıldardı. Ay'a uçmayı ve takı yıldızlarla dans etmeyi hayal ederdi. Bir gece Zeynep gökyüzüne baktı. Gökyüzü bomboştu. Hiç yıldız yoktu. Zeynep korktu. Nereye gitmişlerdi? Zeynep bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu. Ormanda yaşayan bilge bir baykuş hakkındaki hikayeleri hatırladı. Belki baykuş kayıp yıldızlar hakkında bir şey biliyordu. Zeynep çantasına takı yıldızlarla ilgili en sevdiği kitabı ve ışık için bir kavanoz ateş böceği koydu. Baykuşu bulma zamanı gelmişti. Orman yıldızlar olmadan karanlık ve korkunçtu. Zeynep ateş böceği kavanozunu sıkıca tuttu. Sonunda rahat görünümlü bir deliği olan büyük bir meşe ağacı gördü. İki parlak göz ona baktı. Bilge baykuştu bu. "Affedersiniz," dedi Zeynep. "Yıldızlar gitti. Nereye gittiklerini biliyor musunuz?" Bilge baykuş hafifçe öttü. "Yıldızlar kendilerini değersiz hissediyorlar," diye açıkladı. "İnsanlar eskiden onlar hakkında hikayeler anlatır ve ışıklarına dilek tutarlardı. Şimdi ise telefonlarına bakıyorlar ve yukarı bakmayı unutuyorlar." Zeynep üzüldü. Unutulmanın nasıl bir şey olduğunu o da biliyordu. "Onları geri getirmeliyiz," dedi kararlılıkla. Zeynep köye doğru koştu. Herkese yıldızları ve onların üzüntüsünü anlattı. Köylüler dikkatle dinlediler. Onlar da yıldızları özlemişlerdi. Zeynep'in bir fikri vardı. "Hadi bir festival düzenleyelim," diye bağırdı. "Yıldızlar hakkında şarkılar söyleyebiliriz, hikayeler anlatabiliriz ve dilek tutabiliriz." Herkes bu fikri çok sevdi. Köylüler hep birlikte çalıştılar. Her yere pırıl pırıl ışıklar astılar. Yıldız şeklinde kurabiyeler pişirdiler ve takı yıldızlar hakkında şiirler yazdılar. Sonunda festival gecesi geldi çattı. Köy meydanı ışıl ışıldı. Zeynep meydanın ortasında durdu. Gözlerini kapattı ve bir dilek tuttu. "Sevgili yıldızlar, lütfen geri dönün. Işığınızı ve büyünüzü özlüyoruz." Gözlerini açtığında kalabalıktan bir şaşkınlık uğultusu yükseldi. Gökyüzünde tek bir yıldız parladı. Sonra bir tane daha, bir tane daha. Kısa sürede gökyüzü yıldızlarla doldu. Her zamankinden daha parlak parlıyorlardı. Zeynep gülümsedi. Yıldızlar geri dönmüştü. Ve bu sefer sevildiklerini biliyorlardı. O günden sonra köylüler yıldızlara bakmayı ve güzelliklerini takdir etmeyi hiç unutmadılar. En küçük ışığın bile en karanlık geceyi kovalayabileceğini öğrendiler.